Hoş geldiniz.
Bir şarkı söylesem dinler misiniz?
Hadi söyle bakalım, dinleyelim.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş çiçek açmış bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme. Elini başkası tutmuş bana ne? Gözlerine yabancı dalmış bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme.
Reis bunu kendin mi söyledin?
Hı hı, ben söyledim.
Kanka teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ya oğlum ne yaptın ya?
Jenga hoş geldin.
Atma oğlum mucele mucele uğraşmayın.
Reis ağzına sağlık ya. Yani geldiğim gibi güzel bir sesle karşılaşmak insanı sabah sabah mutlu ediyor ya.
Ya sen cansın eyvallah.